Herkese merhabalar. Haftalık burç yorumlarıyla sizlerleyim. Her hafta olduğu gibi ve ay her ay olduğu gibi yine burçlarla, tarot öngörülerimle sizlerle birlikteyim. Öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. yedi on üç Ağustos haftasına bakıyoruz. Şimdiki burcumuz yay ve yükselen yaylar. Bakalım yedi on üç Ağustos haftasında yay ve yükselen yayları neler bekliyor, nelerle karşılaşabilirsiniz, yapmanız gerekenler, yapmamanız gerekenler konusunda öngörülerimi sizlerle paylaşacağım. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız ki bir sonraki videolardan haberdar olabilin. Alma verme dengesi için de beğeni ve yorumlarınızı, teşekkürlerinizi de iletmeyi unutmayınız lütfen. Hadi bakalım yay ve yükselen yayların yedi on üç Ağustos haftası e, genelinde neler aktif olacakmış hayatlarında, buna bakacağız. Ben de kahvemi aldım ve geldim. Şöyle kahvemle beraber kalan burçlarımızı da çekelim ve onları da yayınlayalım. Çünkü e, takipçiler sabırsızlar. E, onu yayınlamadınız, bunu yayınlamadınız deyip bana Instagram'dan mesaj gönderiyorlar. Tabii ki hepsini sırayla yapıyoruz. Çünkü sırayla yapmamız gerekiyor biliyorsunuz ki. E tabii bunlar da sona kalıyorlar ister istemez. Fırsat buldukça çekmeye çalışıyorum ve hafta başlamadan tamamlamaya çalışıyorum. Zaten bugün de daha pazar. Yarın başlayacak e, bu söylediklerimiz. Herkes rahatlıkla izleyip dinleyebilir Burcu'nun e, tarot öngörüsüne. Bir tane kart düştü burada. Hemen bakalım. Oo, keskin bir hamle geliyor. Burada yay ve yükselen yaylara. Hmm. Şimdi yay burçlarının gündemi şöyle bir durum söz konusu olabilir. Yay burçlarında bu hafta bir gidiş, bir bitiş, bir sonlanışın tekrardan bir araya gelmesi söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde belki çok fazla mücadele vermeniz gerekebilir. Birilerini çıkartmanız gerekiyor aradan ve sonrasında mı çok güzel bir birliktelik, mutlu, huzurlu, uzun bir birliktelik veriyor. Hayatınızda olan birisi varsa ya da onun olmak istiyorsanız, eğer ki aranız kötüyse, bittiyse, ayrılık yaşıyorsanız kişiyi tekrar onunla bir durum söz konusu olabilir. Bu hafta bir hamle, bir durum, bir şey gerçekleşebilir. İletişim sağlanabilir. Ayrı olanlar için söylüyorum. E, iletişim sağlanabilir, dönüşler söz konusu olabilir. İkili ilişkilerde, aşk hayatında güzel bir sonlanma söz konusu olabilir. Sonlanmaya doğru gidebilirsiniz. Onun adımları atabilir bu hafta yay burçları için. Evet, ama birilerini de bir yerlerden durdurması gerekiyor aslında. Bir keskin bir kararla belki e, önünü açması gerekiyor. Yay ve yükselen yayların güzele gitmesini istiyorsa eğer Giden, kaybettiği sandığı kişi için mücadele edip aradaki o sorunları kaldırması gerekiyor ki mutlu sona gidebilsin. Yay ve yükselen yayların bu haftaki gündemi, evet, kendinizi çıkmaz bir sokakta, bir çıkmazda hissedebilirsiniz bu hafta yay burçları. Çıkmazdayım. Sanki ne yapsam, ne tarafa gitsem hiçbir şekilde bu işin içinden çıkamayacağım ya da hayatınız bir çıkmaza girmiş olabilir. Hayır, genişlemeniz gerekiyor, büyümeniz gerekiyor, bir şeyleri fark etmeniz gerekiyor. Yay burçları bu hafta gündeminiz genişlemek olsun, fark etmek. Yani küçük resme değil de büyük resme odaklanın. Bu hafta belki küçücük gördüğünüz bir, bir durum, onu büyük çerçeveden, büyük resimden bakmadığınız için çıkmaz gibi geliyor size. Ama bunu geniş olarak, büyük bir büyük resim olarak algılarsanız hayatınızı çıkabilecek bir yol olduğunu da görmeniz söz konusu olabilir. Evet, kendinizi belki de böyle bir durumdan kurtarmanız gerekiyor. Ee, artık o duygulardan, o hislerden <clears throat> size iyi gelmeyen, aşağı çeken, e, enerjinizi düşüren durumlardan kurtulmanız gerekip şöyle bir silkelenip e, kendinize gelmeniz gereken bir haftadasınız. Yay ve yükselen yaylar. Hadi bakalım, hayırlısı olsun. Biraz kendinizle mücadele etmeniz gerekebilir bu hafta ve istediklerinizi ve hayatınızda size iyi gelen kişiyi hayatınıza almak için de mücadele etmeniz gerekecek biraz. E tabi değer yani sonuçta e, istediğiniz bir kişiye kavuşacaksınız en sonunda. Onun da bir e, aslında e, motivasyonu olması gerekir sizde. Evet, artık usta olmuşsunuz. Çok fazla birçok konuda artık bir şeyleri e, dengelemiş olmanız gerekiyor e, ve burada farkına varmanız gerekiyor. Tecrübe edinmiş olmanız gerekiyor. E, artık ben ustalaştım, eski hataları yapmam ya da eski tuzaklara düşmem dediğiniz bir e, haftada olacak yaylar. Yalnız şöyle de bir durum var. Dolunay enerjisi, iki kartımızda da dolunay e, simgesi var. Dolunayla beraber bu geçtiğimiz dolunay belki de Ee, bir şeyler değişmiş olabilir hayatınızda, size çok farklı yönlenmiş olabilir. Tabii ki burada e, aşağıya yorumlara da yazın lütfen. Bu geçtiğimiz dolunay nasıl etkilendiniz? Hayatınızda çok bariz radikal bir şeyler oldu mu? Mesela e, eğer ki bu dolunayda olmadıysa önümüzdeki dolunayda bir dikkat edin bakalım, belki bir şeyler farklı, o çıkmazdan belki çıkabilirsiniz, yollarınız açılabilir, dolunay ışık olabilir yolunuza ve kutlama geliyor. Kendinizi bir şeylerden kurtardığınız, genişlediğiniz, büyüdüğünüz zaman o büyük resmi gördüğünüzde e, ve burada kutlamayla beraber geliyor. Kutlama enerjisi de çok hakim. Bu hafta bir şeylere sevinebilirsiniz, kutlamalar yapabilirsiniz, e, güzel, eğlenceli vakitlerde geçirebilirsiniz. Artık ol, olma zamanı gelmiş, olgunlaşma zamanı gelmiş. Bu aşkın, bu e, ilişkinin, hayatınızdaki kişinin, e, gelgitli olan ilişkileri olanlara söylüyorum. Ayrılıp barışıp bir türlü sona gidemeyen, iletişime ilerletemeyen, adım atamayan kişiler için söylüyorum. Olduğu yerde sayanlar için artık zamanı geldi diyor. Bir şeylerin e, ileriye gitme zamanı gelmiş ikili ilişkileriniz için. E, gündemimiz bu hafta bu da olabilir e, arkadaşlar. Yay ve yükselen yaylar. Devam edelim bakalım. Melek mesajımıza bakalım buradan. Hemen melek mesajlarımıza da yay ve yükselen yayların bu haftaki melek mesajı aman sinirlenme dedi. Sinirlendiğinde hizmete odaklan, bütüne odaklan ve bütüne hizmete odaklan mesajı verdi. Sinirlenmeyin, sinirlendiğinizde hizmete odaklanın dedi. Sakinleşmeyi deneyin yani. Bir de e, vejetaryen, vegan, taze organik sebzelerle beslenmeye bakın. Biraz böyle et e, tarzı şeylerden uzak durmaya bakın bu hafta. E, melek mesajlarının verdiği cevap size. Yay ve yükselen yaylar, belki kim bilir rüya, e, haberci rüyalar görebilirsiniz. Biraz o alanı, e, üçüncü göz alanını birazcık böyle aktive etmeye çalışın. Bu hafta sizin için faydalı olabilir. Biraz e, o tarz vejetaryen, vegan beslenmeye çalışın. Bu hafta e, sizin için önemli olabilir bu yiyecek ve içecekler. E, ilahi sistemden mesajlar almak için önemli olabilir. Peki eril ve dişil enerjisi ne söylermiş? Hemen eril ve dişil enerjiye de mesajına bakalım. yedi on üç Ağustos Yay burcunun eril ve dişil enerjisi hangi enerjide olacakmış? Evet. Şimdi eril enerji diyor ki sen benim nefesimsin. Ben seninle yeniden doğdum. Beni dipsiz başıboş halden kurtaran bir mucize oldun. Yanında huzur buluyorum dedi. Eril enerjiler belki çok kötü ve zorlu bir süreçten, bir travmanın içindeyken kişi hayatına girip onu o dipsiz kuyudan çıkarmış olabilir. Çok faydası olmuş olabilir. Eril enerji de bunu inkar etmiyor zaten. Sen benim kurtarıcı mucizemsin diyor. Burada da onu belirtmiş oluyor. Dişil enerjilerin ise enerjisi şifa. Dişil soyum şifalandıkça yolumda özgürleşirim dedi. Dişil enerjiler şifalanmakla niyetliler. Evet, şifalanma niyetindeler. Bakın burada bir de dolunay var gördüğünüz gibi. Geç, evet, geçtiğimiz dolunayda ben zaten paylaşmıştım. E, sosyal medya hesaplarımızdan paylaşıyoruz. Dolunayda neler yapabilirsiniz? Niyetlerinizi, ritüelleri burada da paylaşıyoruz. Onları değerlendirdiyseniz eğer, evet, e, şifalanmaya niyet edin demiştim. Hep dolunayda ışığını e, kendinize çekin demiştim. Şimdi bir sonraki dolunayda da bunu kullanabilirsiniz aslında. Yay ve yükselen yayların dişil enerjileri dolunaylarda şifa enerjisini çalıştırsınlar. Bununla ilgili çalışmalar yapsınlar. Çok faydalı olur sizler için.
Şimdi yay burcumuzun bir de e, runesine bakacağız. Bakalım bu hafta rune sembolü yay burcumuzun neymiş? Hep beraber rune sembolümüzü de seçelim. Yay burcuna <clears throat> ne aktif olacakmış? Hangi sembol kullanabilecekleri bu hafta için? He, radyoydu sanıyorum. Yanlış hatırlamıyorsam. Bir hemen bakmak istiyorum. Ee, Raido da olabilir, radyo da olabilir. Tam emin değilim. Hemen ona bakacağım. Neymiş bakalım. Yay ve e, Raido. Evet, Raido'ymuş. Doğru bilmişim. Şöyle sizin sembolünüzde ters R, e, rune sembolü yay ve yükselen yayların. Evet, e, hareket e, verirmiş bu. Hareket verir Raido. Hızlı değişimi ifade eder aynı zamanda. Ruhsal veya fiziksel yolculuğu da e, ifade ediyor bize. Belki de e, vejetaryen, vegan o yüzden gelmiştir size bu hafta. Öyle beslenmeniz adına. Bu da önemlidir dedim ya, ilahi sistemden rehberlikler ya da mesajlar almak için, haberci rüyalar için biraz öyle beslenin demiştim. Ve burada da yine bir işe başlarken ve yol almanız gereken bir durumda Raido'nun enerjisi sizi destekler ve burada da engellerin önünü açmasına fayda sağlar. Hızlı ilerlemesini sağlar. Bu enerjiye hakim Raido. Ve e, burada da bunu kullanabilirsiniz. Bu hafta eğer ki e, engeller olduğunu, aşmanız gereken engelleriniz varsa, önünüzün açılmasını istiyorsanız Raido sembolünü yay ve yükselen yaylar bileğinize çizebilirsiniz. Niyetinizi yap- yapabilirsiniz aynı zamanda. Niyeti kesinlikle unutmayın. Niyetiniz çok önemli çünkü burada. En önemlisi niyetiniz. Sonra enerjinin çalışması. Bu niyetinizi yapın. Raido'nun bütün o ışığını, o engelleri aşmasını, o enerjisini aslında kendiniz için aktif edin. Veya bileğinize yazmazsanız herhangi bir yerinize bir kağıda yazıp çantanızda veya cüzdanınızda bu hafta yine niyetinizi yaparak yazın. Bu hafta taşıyın lütfen. Sizin için önemli yay ve yükselen yaylar. Evet, hepinizin ve bütünün hayrına olsun. Yay ve yükselen yaylarında yedi on üç Ağustos haftası tarot öngörüleri, burç öngörüleri böyleydi. Hepinizin ve bütünün hayrına olsun inşallah. Yolunuz her daim ışık olsun, ışığa çıksın. Tüm işlerinizi, zor olan işlerinizi kolaylıklaşmak nasip olsun bu hafta. Kanalıma abone olmadıysanız abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayınız. Alma verme dengesi için beğeni ve yorumlarınızı lütfen eksik etmeyiniz. Güzel bir hafta diliyorum. Hoşça kalın.